Pazar günü Şanlıurfa deplasmanında olacak Kocaelispor. Nasıl bir maç Kocaelispor'u bekliyor?
Evet, üçte üç yaptık. Moralimiz e, zirvede adeta. E, umutlu bir şekilde Şanlıurfa'ya gideceğiz. Şanlıurfa yeni lige yeni çıkmasına rağmen iyi bir kadro koydu. Sezona da iyi başladılar. Ama bizim kadro kalitemiz, şu andaki performansımız bence e, oradan galibiyetle dönebilecek güçte olduğumuzu gösteriyor. Camiada bu maçta alınacak beraberliğinde kötü olmadığına yönelik yorumlar var ama e, kaybetmemek de tabii ki önemli ama ben bu maçta işte tek farklı bir skorla bir sıfır, iki bir gibi skorla Kocaelispor'un oradan mutlu döneceğini düşünüyorum.
Cezalar bitti, sakatlar iyileşti. Fofana yalnızca eksik. Nasıl bir orta saha ve nasıl bir oyun kurgusu bekliyorsun?
Evet, e, Fofana bir maç daha oynamayacak. Fofana'nın dönüşünü bekliyoruz. Yokluğunda onun ne kadar değerli olduğunu anlamış olduk. Keçiören Gücü maçıyla beraber inşallah Fofana'lı kadromuzla, ideal kadromuzla devam edeceğiz. Ama bu maçta o bölgede kim oynar? E, bu haftaki düzende bir değişiklik olmaz diye düşünüyorum. E, Mesut iyileşti, takıma döndü ama ben bu maçta yine aynı kadroyu, aynı üçlüyü, orta üçlüyü, iki Yusuf ve bir Amaral oluşmasını bekliyorum. Kadronun diğer tarafında bir değişiklik olur mu? Sol tarafta Atilla ile başlayabilir diye düşünüyorum. Bir de ben Berisse'nin de ilk on birde başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Cem e, çok verimli olamadı bu maçta. Yani sol tarafta e, iki değişiklikle ben Kocaelispor'un e, Şanlıurfaspor karşısına çıkacağını düşünüyorum.
Barış Alıcı oynar mı?
Barış Alıcı'yı beklemiyorum. Dediğim gibi Berisse'yi bekliyorum ben o bölgede. Barış'ın oynayacağı günler olacak. Bence ciddi de katkı sağlayacak Kocaelispor'a ama henüz değil.
Galibiyet oranı?
yüzde elli beş.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.